Bugünkü e, bu videodaki konumuz EBOB-EKOK problemleri. Kalemlerimizi de hazırlayalım. Şimdi EBOB-EKOK, EBOB-EKOK problemleri büyük bir <clears throat> şekil küçük parçalara ayrılıyorsa EBOB sorusudur. Büyük bir şekil küçük parçalara ayrılıyorsa EBOB sorusudur. Şu şekilde şöyle bir tane şekil olsun. Bunu küçük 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 parçalara bölüyorsak ya da e, belli bir ağırlık varsa, miktar varsa onu küçük küçük parçalara böldüğümüzde yine EBOB sorusudur. Mesela işte şu kadar pirinç ya da şu kadar yağ eşit büyüklükte e, parçalara ayrılıyor dediğinde EBOB sorusudur. EKOK sorusu küçük parçalarla büyük bir şekil oluşturuluyorsa, küçük parçalarla büyük şekiller oluşturuluyorsa, yani mantığı bu. Büyük şekiller oluşturuluyorsa EKOK sorusudur. Zaman soruları. Zaman soruları işte bir kişi beş günde bir nöbet diyorsa, diğeri on günde bir nöbet diyorsa bu zamanların katları bir zaman geçmesi lazım ki bunlar beraber nöbet tutsunlar. Ondan dolayı e, zaman soruları EKOK sorularıdır. İşte bölünümünde şu kadar kalıyor tarzındaki sorular EKOK sorularıdır. Şimdi evet, giriş yapalım arkadaşlar. Burada birinci sorumuz şöyle. Kenar uzunlukları elli ve altmış metre olan bir bahçe eş karelere ayrılıp en az kaç kare elde edilebilir? Bir bahçe çizelim. Eş karelere ayıralım. Şöyle. Şu şekilde. Bir kenarı elli, bir kenarı altmış metre olsun. Burada şunu küçük küçük parçalara böleceğiz. O zaman ne sorusudur? EBOB sorusudur. EBOB sorusu, EBOB alıp direkt bulabiliriz de. Burada EBOB'u ondur. Bir önceki videolarda EBOB'un nasıl bulunduğunu söylemiştim. Ee, o zaman şurayı getirip ona böldüğüm zaman beş, şurayı ona böldüğümüzde altı olur. Ee, bu EBOB kısmı, şuradaki EBOB'u on ya, o şurada oluşturulan bir kareyi verir. Şöyle bunları küçük küçük parçalara bir önce böleyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça. Şurayı da şöyle yatayda beş parçaya böleceğim. Şurada çünkü beş geldi. Bulduğumuz on şuradaki bir karenin kenarlarıdır arkadaşlar. ona on. O zaman toplamda her sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kare var ve bu şekilde beş sıra var. O zaman altı çarpı beş, otuz tane kare elde edebiliriz. otuz tane kare elde edebiliriz.
Başta da şurada görünüyor altı ve beş sayısı arkadaşlar. altı ile beşin çarpımı şeklinde gittik. Kenar uzunlukları elli ve altmış metre olan bir bahçenin etrafına ve köşelerine eşit aralıklarla ağaç dikilecek. En az kaç ağaca ihtiyaç var? Burada hemen aynı şeklimizi çiziyoruz. Aynı şekli çizelim. Şöyle kenarlar bu sefer elli ve altmış yazıyorum. Aynı şekilde karşı taraf altmış, bu tarafta ellidir. E, dikdörtgen e, şeklindeki bir bahçe, onu burada söylememişiz. Dikdörtgen şeklinde bir bahçe söyleyelim şimdi. Bunu da küçük küçük parçalara böldüğümüz için şu kenarları, bu da EBOB sorusudur. E B O B'u kaçtı? E B O B'u ondu. O zaman şöyle yapıyorum. Şunu ona böldüğümde şu kenara beş ağaç gelir. Şunu ona böldüğümde şu kenara altı ağaç gelir. Şimdi biz şöyle yapacağız. Şurayı getirip beş parçaya bölüyoruz. beş parçaya bölelim. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Şu köşeler de var. Köşelerde de ağaç gelecek şekilde. Şunu altı parçaya bölüyorum. altı parçaya böldük. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı parça şu köşeye de denk geliyor. Şimdi şu köşede biz her kenarın bir köşesi var şeklinde yaklaşacağız arkadaşlar. Şurası, evet, şu kenar, şu köşe şu kenara ait. Bu köşe bu kenara ait şeklinde alıyoruz. Ondan sonra o zaman beş tane bu tarafta varsa beş tane o tarafta var. beş artı beş artı diğer tarafta da şurada altı artı karşı tarafta da altı var. Evet, altı artı altı on iki, beş artı beş on, toplam yirmi iki tane ağaç geliyor. Evet e, arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar sizin için önceden çizdim şurayı. E, boyutları elli altmış metre olan bir bahçenin etrafına, köşelerine ve içine eşit ağırlıklarla ağaç dikilecek. En az kaç ağaca ihtiyaç var? Yine bir EBOB sorusudur. Çünkü büyük bir şekil küçük parçalara bölünüyor. E B O B'u ondur. Şunu ona böldüğümde, şunu ona böldüğümde altı ve beş sıra geldi. Ağaçlar şurada köşeler üzerine, şu köşeler üzerine ağaç diktik. Ee, toplam yedi ağaç. O zaman şurada altı birim geliyorsa, altı parça oluyorsa bir fazlası kadar arkadaşlar yedi. Doğrular üzerine ağaç geldiği için bir fazlası. Yatayda da aynı durum geçerlidir. beş parça varsa altı doğru var arkadaşlar. Ee, bir fazlası, beşin bir fazlası, yedinin bir fazlası çarptığımız zaman kırk iki tane ağaç geliyor. Her sırada yedi tane ve beş sıra var arkadaşlar. Geldik, şunu da çizdim. Şöyle.
E, boyutları yirmi, yirmi beş, otuz metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir depoya eş büyük e, küpler yerleştirilecek. Boşluk kalmayacak şekilde en az kaç e, küp yerleştirilebilir? Yine büyük bir şekil var, bir depo ve onun içerisine küçük küpler yerleştiriyoruz. Buradan o zaman büyük bir şekli küçük parçalara böldüğümüz için EBOB sorusudur. EBOB'u beş. beş bir kübün bir kenarıdır. Şimdi küp sayısı bulunurken büyük şeklin hacmi büyük hacim bölü küçük hacim şeklinde yazarız. Büyük şeklin hacmi ayrıtları tek tek çarpıyoruz. otuz çarpı yirmi çarpı yirmi beş ya da yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi beş çarpı otuz bölü küçük kübün hacmi beş çarpı beş çarpı beş şeklinde yazarız. Şimdi buradan biz şunları sadeleştirdiğimiz zaman dört, şunları sadeleştirdiğimizde beş, şunları sadeleştirdiğimizde altı olur. Çarptığımız zaman yüz yirmi küp yerleştirilebilir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada da şunu diyor. Küçük e, parça var. Dikdörtgenler prizması. Çiziyorum bir tane prizma şuraya. Evet, bir tane prizma çizdik. Şimdi diyor boyutları iki, dört ve beş metre, e, santim olan dikdörtgenler prizması şeklinde kutular e, ile bir küp oluşturulacak. En az kaç prizmaya ihtiyaç var? Şöyle şuradan devamla büyük bir şekil oluşturacağız. Şöyle devamla büyük bir şekil oluşturacağız. Şöyle şöyle şu tarafa doğru da götürelim. Şöyle, şöyle devam götürelim. Biraz burada bir yamukluk oldu. Şöyle şuradan da önden de şuraya gelsin. Şöyle bir dikdörtgenler prizması. Burada küçük parçalarla büyük şekil oluşturuluyor. O zaman EKOK sorusudur. Küçük parçaları birleştirip büyük bir şekil oluşturacağım. EKOK. Ekokları iki, dört, beşin ekoku yirmidir. O zaman oluşturduğum kübün bir kenarı şöyle diyebilirim arkadaşlar. Bir kenarı yirmi, diğer kenar yirmi ayrıtı, diğer ayrıtı da yirmidir. Şimdi aynı mantık, yukarıdaki mantık burada da geçerlidir. Ee, büyük hacim bölü küçük hacim. Küçük hacim. Büyük hacim yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi şeklinde yazıyoruz. yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi bölü küçük şeklin hacmi iki çarpı dört çarpı beş. Sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar şunları bir sadeleştirelim. Şuradan on gelir, şuradan beş gelir, şuradan dört gelir. Çarptığımız zaman iki yüz tane Dikdörtgenler prizmasına ihtiyacımız var. Büyük şeklin hacmi bölü küçük şeklin hacmi şeklinde gidiyoruz. Yine aynı tarzda, aynı mantıkta bir soru. Yine şekil çiziyorum arkadaşlar sizin için. Şöyle, şöyle, şöyle küçük bir şekil. Bu şekilde diyor büyük bir e, prizma, e, büyük bir küp oluşturun. Şimdi ben de şöyle büyük bir küp oluşturayım. Şu şekilde, bu sefer yanlış olmasın. Evet. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle bir prizma çizdik. Sonra bunlar e, boyutları e, neydi? Boyutları iki, dört ve beş. iki, dört ve beş. E, EKOK sorusudur. Şu şekilde EKOK sorusudur. Bunların katı, bunlarla küçük bir parçayla büyük bir şekil oluşturuyoruz. Ekokları yirmi bulmuştuk yukarıda arkadaşlar. Bunun bir kenarı yirmi olabilir. yirmi olursa şurada bulduk iki yüz tane e, prizma yeterlidir. Ve burada elimizde şu kadar prizma var diyor. Boyutları şu şu olan dikdörtgenler prizma şeklinde kutular, bu kadar tane kutu bulunuyor ve bu kişi bu kutularla bir e, küp oluşturacak ama mümkün olduğunca az artmasını istiyoruz. E, yirmi almayalım. E, E B O B'u yirmi, yirminin katları da alınabilir. Mesela kırk, kırk ve kırk alırsam hmm, kaç tane prizma ile bu yapılabilir? Büyük hacim, büyük hacim bölü küçük hacim. Büyük hacim bölü küçük hacim. Büyük şeklin hacmi kırk çarpı kırk çarpı kırk şeklinde gideriz. Küçük şeklin hacmi arkadaşlar iki çarpı dört çarpı beş. Şuradan yirmi gelir. Şuradan böldüğüm zaman on. Şuradan böldüğüm zaman sekiz. yüz altmış çarpı on bin altı yüz e, prizmayla bu şekil oluşturulabilir. E bizim elimizde ne kadar var? bin altı yüz elli. O zaman bin altı yüz elli eksi bin altı yüz artan kısım arkadaşlar elli tane dikdörtgen prizması artar. Onu bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu sorular bu arada kendi hazırladığım sorular. Şöyle. <clears throat> yüz otuz beş kilogram, yüz elli kilogram, yüz seksen kilogram farklı cins pirinçler birbirine karıştırılmadan eşit büyüklükte poşetlere doldurulacak. En az kaç poşete ihtiyaç var? Büyük parçalardır. Biz küçük küçük parçalara bölüyoruz. O zaman bu da EBOB sorusudur. EBOB, bunların E B O B'unu direkt söylüyorum. on beş. EBOB bir tane poşetin ağırlığıdır arkadaşlar. EBOB oluşturduğum poşetlerden birinin ağırlığıdır. Şu birinci pirinç yüz otuz beş. yüz otuz beşi on beşe böldüğüm zaman dokuz poşet. yüz elliyi on beşe böldüğüm zaman on poşet. yüz sekseni on beşe böldüğümüzde on iki poşet. Bizden toplam poşet sayısı isteniyor. yirmi iki, otuz bir poşet yapar toplamda. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. A sayısı dört ile bölündüğünde bir kalanı veriyor. O zaman ben şöyle yazayım. A eşittir dördün katından bir fazladır. beşe bölündüğünde iki kalanı. beşin katından iki fazladır. altıya bölündüğünde üç kalanını veriyor. altı z artı üç şeklinde yazabiliriz. altının katından üç fazla. A'nın alabileceği en küçük, en büyük değerin toplamı kaçtır? Şimdi şöyle, öyle bir sayı eklemem lazım ki şu her tarafa, her tarafa aynı sayıyı eklememiz lazım. Yoksa eş, e, eşitlik bozulur. Buraya ben direkt göze çarpan e, üç eklersem, üç eklediğim zaman altının katı. E, şuraya da üç eklersem beşin katı, şuraya da üç eklersem dördün katı ve şuraya da üç ekleyeceğim. Arkadaşlar o zaman a artı üç eşittir dört x artı dört eşittir beş y artı beş eşittir altı z artı altı şeklindeki değerleri bulduk. Şimdi a artı üç sayısı hem dördün hem beşin hem altının katı. Bunların katı ise ortak katı. Ortak kat ekoktur. O zaman dört, beş, altının ortak katı ee, evet altmış olur. A artı üç sayısı, A artı üç sayısı altmış ve katlarıdır. altmış olabilir, yüz yirmi olabilir, yüz seksen olabilir. Ta ki dokuz yüz altmışa kadar gider. Şimdi buradan dokuz yüz altmışa kadar gider ve şunu diyor soruda. A'nın alabileceği A sayısı, A sayısı için üç basamaklı diyor. Şurada üç basamaklı bir sayıdır. O zaman üç basamaklı bir sayı ise ben A'yı şuraya eşitleyebilirim. E, yüz yirmiye en düşük A artı üç eşittir yüz yirmi, bir de A artı üç eşittir dokuz yüz altmış. üçü diğer taraftan çıkarın. A eşittir yüz on yedi. üçü diğer taraftan çıkarın. A eşittir ee, dokuz yüz elli yedi. Bizden bu ikisinin toplamı isteniyor. Toplamı bin yetmiş dört yapar. bin yetmiş dört olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuzda burada da şimdi burada biz şu şekli oluşturuyoruz. Şurada sorularda bazen kendiliğinden de verirler. Demin yukarıdaki soruda şunu dedim. Her tarafa e, aynı sayıyı ekleyeceğiz. Her tarafa ben beş ekleyeyim. beş eklediğim zaman yedinin katı olsun. beşi buraya eklersem olmaz. Diğer yedinin katı olabilmesi için direkt on iki eklediğim zaman on iki eklersem beşin katı olmaz. yirmi eklediğim zaman şuraya e, pardon on dokuz eklediğimizde on dokuza bir deneyelim. on dokuz sırayla deneyeceğiz. yirmi bir yedinin katı, on dokuz eklersem e, burası da yirmi olur. Şurada e, şurayı biz değiştiriyoruz arkadaşlar. Şurayı yanlış yazdım. Şuraya iki diyelim. Buna da on dokuz eklediğim zaman arkadaşlar on dokuz, o da yirmi bir olur. O zaman buraya da artı on dokuz ekleyelim. Demek ki A artı on dokuz, üç x artı yirmi bir, beş y artı yirmi, evet, yedi z, z diye düzeltelim. yedi z artı yirmi bir. O zaman A artı üç, şey, A artı on dokuz sayısı A artı on dokuz hem üçün katı hem beşin katı hem yedinin katı, üçün, beşin, yedinin ortak katıdır. üçün, beşin, yedinin ortak katı yüz beştir ve katlarını alıp gidelim. A'nın en küçük e, pozitif tam sayı değeri kaçtır? Ama burada basamak tarzında bir şey söylemiyor. O zaman en küçük yüz beştir. Alın on dokuzu diğer taraftan çıkardığım zaman A eşittir seksen altı olur. A'nın alabileceği en küçük değer budur arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bakalım. iki bin on üçte gelen bir soru. ÖSYM'nin sorduğu sorulardan biri. Şimdi şurada diyor A B pozitif tam sayı. EBOB A B D'ye eşittir. Demek ki hem A hem de B e, D'nin katı sayılardır. O zaman A'ya D K diyelim ya da D X diyelim. D X bilinmeyenini kullanalım. B'ye de D Y diyelim. D X, D Y. Sonuçta ikisinin de A, B'nin en büyük ortak böleni D'dir. D ikisini de bölüyor. D X, D Y. Şimdi geldik çözümünü tek tek yapalım.
D kare sayısı A kareyi böler. A neydi? A şu değil miydi? Dx. Bunun karesini alsam dx'in karesi d kare x karedir. Bu sayıyı, evet, d kare bu sayıyı böler çünkü içinde d kare var, o zaman doğrudur. İkincisine geçtim arkadaşlar. Şurada d kare diyor, a kare, şu dx'in parantez karesi artı b neydi? B de dy değil midir? Dy. Buradan karesini aldığım zaman şöyle e, d kare x artı dy. D ortak parantezine alalım. Dx artı y. Şimdi bu ifadenin içerisinde biz d kareyi bölüyor muyuz? Bur-, şey, görüyor muyuz? D kare burada görünmüyor. D kare görünmüyorsa o zaman biz buna kesin diyemeyiz. E, D kareye bölünüyor diye. Devam ediyoruz. A kare artı B kare. A kimdi? Bunu da yeşil kalemle yazalım. A dx'ti. Dx'in karesi. Diğeri de dy'ydi. Dy'nin karesi. D kare x kare artı d kare y kare. D ortak parantezine aldığımız zaman d kare parantezine x kare artı y kare gelir. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> bunun içerisinde d kare var mı? Evet, d kare çarpanı var. O zaman bu sayı d kareye tam bölünür. O zaman e, şunu deriz. Birinci. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik e, iki bin dokuzda, iki bin on dokuzda sorulan bir soru. P, R, T birbirinden farklı asal sayılar. Buna dikkat edelim. Ondan sonra şurada bölgeler verilmiş diyor. P sayısı A'yı şuraya bir asal sayı, şuraya baş, bir başka asal sayı, şurası bir başka asal sayı. Şimdi bu verilen dört sayıdan ikisi mavi bölgeye, ikisi sarı bölgeye yazılıyor. Şimdi ben bu sayıları şuraya yazayım. Şuraya açalım. Şöyle iki yüz yirmiyi açıyorum. ikiye böldüğüm zaman yüz on, ikiye böldüğüm zaman elli beş, beşe böldüğüm zaman on bir, on bire böldüğüm zaman bir geliyor. iki yüz kırk beş, beşe böldüğümüzde şurası kırk dokuz, yediye böldüğümüzde yedi, yediye böldüğümüzde bir. Diğerine geçiyorum. üç yüz otuz. üç yüz otuzu açtığım zaman ikiye böldüğümde yüz altmış beş, üçe böldüğümüzde elli beş, beşe böldüğümüzde on bir, on bire böldüğümüzde bir. Diğerine geçiyorum. üç yüz elli sayısı. üç yüz elli sayısı E, ikiye böldüğümüzde yüz yetmiş beş, beşe böldüğümüzde otuz beş, beşe böldüğümüzde yedi ve yediye böldüğümüzde e, bir geliyor. Şimdi bunları yazdıktan sonra kim nerededir, nedir onları bakalım. <coughs> Şimdi iki burada var, burada yok. iki burada var, iki burada var asal sayı olarak. Sonra diğerine geçeyim. beşi de mavi ile yazalım. beş burada var, beş burada var, beş burada var ve beş burada da var. Sonra diğerine geçelim. Burada başka kim kaldı? on bir var. Burada on bir yok. Şurada on bir var. Şurada da on bir yok. Devam ediyoruz. Şimdi diğer kaleme geçiyorum. Burada yedi var ve şurada yedi var. Evet. yedi ve on bire dikkat edin. yedi ve on bir iki yerde var. yedi ve on bir iki yerde var. Ee, iki, üç yerde var. Şimdi biz öncelikle kesinlikle kullanacağımız iki tane değer, biri yedi, biri on birdir. Şöyle yediyi şuraya yazayım. Ondan sonra on biri şuraya yazalım. Fark etmiyor. Şimdi yedi, on bir. yedi ve on birin dışında kalan iki tane zaten iki tane asal sayımız var. beşi bir kullanalım bakalım. beşi şuraya yazalım. beş ve on birin katı iki sayı var mı? İşin içinde yedinin olmadığı. beş ve on birin katı bir sayı şurada var. yedi yok. beş ve on birin bulunduğu bir sayı da burada var. Burada da yedi yok. O zaman burası sağlandı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik diğeri için. Bu sefer şura için. beş ve yedinin olduğu, on birin olmadığı iki sayı. beş ve yedinin olduğu, on birin olmadığı iki sayı. Bunlar da şuraya geliyor. O zaman demek ki sayılarımız arkadaşlar P, R, E, T, beş, yedi, on birin toplamı beş, yedi, on birin toplamı yirmi üç yapar. Evet, geldik şuraya, yine ÖSYM'nin sorduğu sorulardan bir tanesi. A küçük B küçük C pozitif tam sayılar diyor. A küçük B küçük C pozitif tam sayılar. Ve şurada şöyle değerler var. Maviyle devam edelim. Şurada A var. Şurada A var. A, biz bunu e, yanlış yazdık. Şurası EBOB EKOK, birden aklımız EKOK'a gitmiş. Şurayı temizliyorum. Ee, ve şu sayıların tamamını sileyim. Şurada çünkü bunu hatalı yazmışım. EBOB B C eşittir dört. Bu şekildeydi. EBOB B C. Şimdi ikisine baktığımız zaman buradan e, A B'nin ortak böleni beştir. Burada da B C'nin ortak böleni dörttür. Demek ki B hem beşe bölünüyor hem dörde bölünüyor. Şöyle A küçük, B küçük, C verilmiş yukarıda. O zaman ben C ve B'yi en az yirmi seçebilirim. En küçük değeri istendiği için. Sonra geldik. B yirmi ise yirmi ile neyin ortak böleni beştir? beş diyebiliriz A için. E, elimizden geldiğince küçük seçiyoruz ve pozitif sayılar seçiyoruz. Düş, e, daha aşağı inemeyiz. Geldik. C yirmiden büyük bir sayıdır. Ve B ile C'nin ortak böleni dörttür. İkisi de dörde bölünen sayılardır. E, yirmi, yirmiden büyük dörde bölünen kimdir? yirmi dörttür. Bunların toplamları topladığım zaman e, arkadaşlar kırk dört ve kırk dokuz gelir bunun cevabı. Evet, geldik şuraya. iki bin yirmi birde gelen güzel bir sorudur. Şimdi şuradan EBOB M N, EKOK M N iki yüz seksen dokuzdur. Şöyle bir işlem yapabilirim. Ee, E, EBOB A olsun, EKOK'ta A çarpı K diyebiliriz. E, çünkü her zaman EKOK E B O B'un katıdır. Kaç katı olduğunu bilmiyoruz ve bunların toplamı A artı A K eşittir iki yüz seksen dokuz. A parantezine alıyorum. bir artı K eşittir iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuz arkadaşlar on yedi çarpı on yedi de yazılabilir. bir çarpı iki yüz seksen dokuz da yazılabilir. Şimdi ben on yedi çarpı on yedi diye ayırayım bu sayıları. Bakalım sağlıyor mu sağlamıyor mu? Şu on yedi ise buranın on yedi olabilmesi için K'nın on altı olması lazım. A on yedi. Şura on yedi olursa e, çarpımları da kaç ediyor? Şu ikisini çarptığımız zaman iki yüz seksen dokuzdan on yedi çıkardığımız zaman iki yüz yetmiş iki. iki yüz yetmiş iki. Biri on yedi, biri iki yüz yetmiş iki. Bunların toplamı iki yüz seksen dokuzu verir. Burada diyor iki yüz seksen dokuz olamaz. O zaman bu verdiğim değer meselesi yatıyor arkadaşlar. Şunları yazamam. Şimdi başka çarpanlara da ayrılabiliyordu. Neydi? bir ve iki yüz seksen dokuz. Demek ki A birdir. A bir. Şurası iki yüz seksen dokuz ise K da kaçtır? iki yüz seksen sekizdir. K iki yüz seksen sekiz. O zaman A E B O B'tu. E B O B'u bir mi? E B O B bir ise E B O B bire eşitse aralarında asaldır.
Aralarında asal iki sayıdır. Ve ekoku da iki yüz seksen sekizdir. bir çarpı iki yüz seksen sekiz iki yüz seksen sekizi verir. iki yüz seksen sekiz o sayıların çarpımıdır. M çarpı n'dir. Eşittir iki yüz seksen sekiz. Aralarında asaldır. Ben iki yüz seksen sekizi alıp açayım arkadaşlar. iki yüz seksen sekizi ikiye böldüğümde yüz kırk dört, ikiye böldüğümde yetmiş iki, ikiye böldüğümde otuz altı, ikiye böldüğümde on sekiz, ikiye böldüğümüzde dokuz, üçe ve üçe böldüğümüzde bitiyor. Ve biz bunu paylaşırken arkadaşlar aralarında asal olsun diye bütün ikileri bir arada alıyoruz. Şöyle bütün ikiler bir arada alınır. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, bunun değeri otuz iki. Bunlardan birinin değeri yani otuz iki. Şunun değeri de dokuzdur arkadaşlar. Benden bunların toplamı isteniyor. Toplamları kırk birdir. Evet, ÖSYM'nin sorduğu güzel sorulardan bir tanesidir bu soruda. Bunu da çözdük. Şimdilik e, bu video için yeterlidir arkadaşlar.